Çetin Bey! Buraya kadarmış aslan parçası. Çetin Bey! Kardeşime iki kurşun sıkmışsınız. Bir hakkım daha var. Çeto pabucu yarım çık dışarıya oynayalım. Çeto pabucu yarım çık dışarıya oynayalım.
Salih?
Yenge, senin ne işin var burada ya?
E, ben burada oturuyorum ya. E, şey kızlar hastanede amcalarının yanında öyle apar topar çıktık. Ben de üzerimize hani kalın bir şeyler alayım diye eve geldim.
Çocuklar saat başı haber veriyorlar da bir değişiklik falan yok değil mi durumunda?
Ya yok aynı. Yani doktorlar kontrol altında tutuyorlar. Öyle müsbet menfi bir şey diyemeyiz diyorlar.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç ya yok bir şey. Sen hadi gir yenge eve, üşürsün böyle.
İyi. E, geleceğim mi hastaneye?
Geleceğim geleceğim. Küçük bir işim var, halledeyim.
Ayşe yenge. Yenge. Ayşe yenge bakacak mı be? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gel benimle. Şşt, çocuklar! Lan! Hey! Medet ne oluyor oğlum burada?
Abi ne bileyim, mahallenin çocukları değil mi ya bunlar?
Ne oluyor lan? Ha? Ne yapıyorsunuz? Cevap versenize lan! Neyi paylaşamıyorsunuz?
Meke'nin dükkanını yaktılar.
Asıl bunlar Serkan'ı bıçakladılar.
Ne diyorsun lan sen? Ha ne diyorsun? Biz kimi bıçaklamışız ha?
Ha ha ha! Kara kuzular bitti. Siz başladınız. Biz neyle uğraşıyoruz? Siz neyle uğraşıyorsunuz lan? Bana bakın. Bu mahallede kavga edilmeyecek. Dağıl!
Sana ne oluyor lan? Sen kimsin? Lan Vartolu. Koçovalı mı kesildin başımıza? Sana burada laf düşmez.
Lan bana bak. Meke Efendi.
Ne?
Tövbe tövbe. Lan oğlum, sen daha iki gün önce eline silah alıp bu şerefsizlerin karşısına dikilmedin mi? Hı? Benim için, Saadet yengen için. Bana mı dikleniyorsun şimdi sen?
O ayrı, o başka. Benim mahallemde bana posta koyacak adam değilsin Vartolu.
Sen daha iki gün önce bir iyilik yaptın, bana elini uzattın. Şimdi de diyorsun ki gel benim kafama sık. Oluyor mu Meke? Olmuyor Meke.
Ferhat! Ferhat! Serkan'a kan lazım. Bu mesele burada bitmedi oğlum. Bu mesele bitmedi. Yürüyün lan.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun ha ne?
Nasıl olsa gelecekler. Sırası değil şimdi.
Serkan'ın bizle ne alakası var lan? Ne dönüyor oğlum burada?
Abi. Hadi dağıldılar hadi. Hadi gidelim hadi.
Bana bak Meke. Senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Aklın nerede ne haldesin bilmiyorum ama kendine çeki düzen ver. Yoksa ağzından çıkanı o kulağına sokarım. Anladın? Yürü Medet.